Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Ali Evren, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun açıklamış olduğu hükümetin eylem planı kapsamındaki esnaf ve sanatkara faizsiz otuz bin lira tutarında kredi verilmesi uygulamasını değerlendirdi.
Tabii ki başvuru çok. Esnaf ve sanatkarlarımız hakikaten talepleri çok. Biz bunları aşacağız. İnşallah hükümetin de her yıl, her ay gönderdiği paraları bize gönderdiği zaman bu esnafımıza hepsine de yetişeceğiz. Tabii bazı esnaflarımız başvurmalarında bizden önce kredi kullanan arkadaşlarım için mağdur oldu. bir on iki iki bin on beş tarihinden önce borcu olan arkadaşlarımız bu kredide faydalanamıyor. Ama esnaf ve sanatkarlarımızın verdiği yüzde beş kredisi faydalanıyor.
Başkan Ali Evren, uygulamanın Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi aracılığı ile gerçekleştirdiğini aktararak uygulamayı esnafın ve sanatkarların yoğun bir talepte bulunduğunu söyledi.
Şu an itibariyle esnafımıza verdiğimiz e, dört gün içinde yüz elli beşin üzerinde bir müracaat olmuş. Geçen cuma ödediğimizde yirmi beş kişinin sekiz yüz on beş T L'ye kadar esnaf ve sanatkarlarımıza kredi vermişiz. Bu kredilerin verilirken bazı arkadaşlarımızın itirazları var. Kesintilerden dolayı. Arkadaşlarımızın faizsiz kredidir ama yapacağımız girdileri de bankayla yukarı Ankara'nın yüzde bir olan, yüzde bir buçuk bizim olan kooperatifin alınması mecburiyet tutulmuş. Bunun için muaf değil. Diğer faizlerin kredileri tamamen faizsizdir.
Faizsiz kredi uygulamasının üç ayda bir ödemeli ve aylık iki nokta beş bin lira taksitli olduğunu belirten Evren, tüm esnaf ve sanatkarın faizsiz krediden yararlanabileceğini belirtti.
üç yıl kredi veriliyoruz. üç ayda bir ödemeleri iki buçuk milyon civarında kendilerinin taksitleri var. Şu anda müracaat eden esnaf mesela tüm esnaflarımızın hepsi de bunda yararlanabilir. Yeter ki kendilerin bankalarda herhangi bir sorunu çıkmasın. Tüm esnaflarım hangi meslekten olursa olsun buradan yararlanabileceklerdir. İkincisi iki bin on altının birinci ocağından itibaren KOSGEB tarafında projeli olarak uygulamayı burada sertifika alanlar otuz yaşını geçmemiş arkadaşlarımıza da yüz T L üzerinde bu kredi, faizsiz kredi uygulanacak. Tekrar esnaflarımıza biz başarılar diliyoruz. Sağlık, afiyetler diliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Bu çalışmalarından dolayı hükümete de teşekkür ediyoruz.